Merhaba arkadaşlar, Angel's Tarot'a hoş geldiniz. Güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bugünkü açılımımızı evli çiftlerle alakalı yapmak istiyorum. Açıkçası şöyle bir baktığım zaman genelde hep ayrılan çiftlerle ilgili, aklımızdaki kişiyle ilgili ya da platonik aşklarımızla ilgili bakımlar yapılıyor. Ben bu sefer evli çiftlerimizle ilgili yapmak istiyorum. Evliliğimizde bizleri neler bekliyor? Aramızdaki sorunlar nedir? Ya da üçüncü kişiler dahil mi bu ilişkiye? Ya da aşmamız gereken engeller nedir? Evliliğimiz yolunda gidecek mi? Ya da hangi engellerle karşılaşacağımıza dair bir açılım olacak. Dilerseniz ben kartlarımı karayım. Siz de bu sırada niyetinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Evliliğinde sorunları olan ya da kopma noktasına gelen, da hangi sorunlar ve sıkıntılarla baş etmemizi gerektiren doğru mesajları, doğru bilgileri, doğru kartları çekmeye niyet ediyorum. Kolektif adına arkadaşlar. Zamansız zamana açılan bir açılım olacaktır. Videoya ne zaman denk gelirseniz o zaman izleyebilirsiniz. O zamana göre alabilirsiniz mesajları. Evet, siz de niyetinizi aldıysanız, odaklandıysanız ben kartlarımı seçmeye başlıyorum. Kartlarımı görebiliyor musunuz yalnız? Şöyle şunu da kaldırırsam. Sanırım şöyle daha iyi görünüyor. Şöyle iki tane geldi. Şöyle koyalım. Şöyle pardon arkadaşlar, kamerayı biraz oynatacağım. Evet. Şu enerji kartlarımdan da alayım. Evet, şöyle Osho'lardan da alacağım. Biraz daha düşüncelere inmek için. Evet. Başlıyorum arkadaşlar. Beni dinleyen taraf dişil taraf olabilir, eril taraf olabilir. Ben yorumlarımı dişil veya eril olarak yaptığım zaman siz de karşınızdaki kişinin, partnerinizin cinsiyetine göre alırsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz sanırım. Şöyle koysam görünüyor mu? Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle bir kartlarıma bakmak istiyorum. Şimdi kolektife açılan bir açılım olduğu için herkesle uyumlanmayabilir. Ama belli bir kısmınızla uyum sağlayacağını düşünüyorum. Videoyu izlerken eğer uyumlanmıyorsanız uyumlanmadıklarınızı evrene tekrar geri gönderebilirsiniz. Uyumlandıklarınız ve pozitif olanları da alıp kabul edebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi baktığım zaman dişil enerjinin bu evlilikte daha güçlü olduğunu görüyorum arkadaşlar. Dişil enerji daha bir kendi öz değerine, kendi öz sevgisine hakim olmuş. Bazı şeylerin farkına varmış ve bu evlilikte güçlü olan tarafın kendisinin olması gerektiğinin de farkına varmış. Burada eril enerjinin erkek olan tarafın kendisiyle alakalı daha böyle zorlukların olduğunu, engellerin olduğunu, bunu maddi anlamda da düşünebilirsiniz. Maddi anlamda da kendisini zorlukların ve engellerin beklediğini düşünüyor olabilir. Önünde engellerin olduğunu düşünüyor olabilir. Bazı konularla ilgili maddi veya manevi olarak ya da kendi ailesiyle, eril enerjinin kendi ailesiyle olan ilişkisiyle alakalı bir arada kalma, bir umutsuzluğa düşme, bir mutsuzluk hissi taşıyor olabilir.
Ne kadar bazı şeyleri tekrardan sıfırdan tazelemek istese de bunun kaygısını ve korkusunu kendi içinde yaşıyor olabilir arkadaşlar. Ben burada şunu da görüyorum aslında. Sanki bazı evliliklerde dişil enerji ve eril enerjinin arasına biraz ayrılık girmiş gibi. Bazılarınız için bu geçerli olacaktır ikinci versiyonuna baktığım zaman. Çünkü burada gördüğüm kadarıyla erkek olan taraf, eril olan taraf biraz daha zorluklarla mücadele etme, biraz daha arada kalma, biraz daha bir şeylerin eksikliğini duyma, bir arayış içinde olma gibi bir durumu söz konusu. Burada dişil tarafta erilin bu tarafı, bu tarzından dolayı biraz daha kendisini güçlü hissetme, güçlendirme, daha ayaklarının üzerine basma gibi bir durumda olması söz konusu arkadaşlar. Bazı evliliklerde eril enerjiler evden gitmiş olabilir. İlişkiyi biraz zaman vermiş olabilir evliliğe. Ya da ayrı zaman geçiriyor olabilirler. Aralarına bir soğukluk girmiş olabilir. Aralarına engeller girmiş olabilir. Ama burada der ki aşırı derecede bir özlem var. Aşırı derecede bir mutsuzluk, bir pişmanlık var. Burada eril taraf, erkek olan taraf dişisini aşırı derecede bir özlem duyuyor arkadaşlar. Evet, bir şeylerin eksik olduğunu düşünmüş, bir şeylerde tamamlanamamış, bir gitme enerjisine girmiş ama hep de iki arada kalmış düşüncelerinde. Belki kendi ailesiyle, kendi tarafıyla sizin aranızda kaldı. Belki iş hayatıyla sizin aranızda kaldı. Belki de farklı faktörler. Yani ben şu an bir üçüncü kişi enerjisi görmedim açıkçası. Onu diğer açtığım kartlarda da bakarız ama bir şeylerin açıkçası hayal kırıklığında yaşamış. Daha böyle belki evliliğinde daha bir aksiyon, daha bir mutlu olma enerjisini taşımış ama bazı şeyler onun önüne öyle engeller koymuş ki bunu tam anlamıyla sağlayamamış arkadaşlar. Evet, aşırı derece bir pişmanlık duygusu var, bir özlemi var ve evliliğiyle ilgili, size geri dönmekle ilgili ya da sizinle olan arasındaki soğuklukla ilgili, sıkıntıyla ilgili bazı şeyleri artık sıfırlamak istediği bir süreçte. Bazı şeyleri tekrardan başlatmak istediği bir süreçte. Çünkü sizinle beraber aslında mutlu olduğu zamanları düşündüğü zaman bir minnet duygusu içine girmiş. Zihin sürekli zihin çalıştırmış, kendi hatalarını kabul etme noktasına gelmiş, kendisinin eksikliklerini görme noktasına gelmiş. Ve evet, ben aslında evimde mutluydum, ben ailemde mutluydum, ben neden bu duruma geldim, neden bunları yaptım? Evet, benim hatalarımdan kaynaklı bazı sebepler oldu. Ya da işte benim farklı arayışlara girmem ya da işte işe çok fazla yönelmem ya da başkalarını dinlemem ya da şeytana uymam bunlara sebep oldu. Ama ben ailemde Mutluydum. O gökkuşağı bizim için tekrardan doğacak mı? Tekrardan ben bu evliliğimi tekrardan sıfırlayabileceğim mi şeklinde noktalara gelmiş karşı taraf arkadaşlar. Aslında kendisinde iyileştirmesi gereken yönlerinin olduğunu, kendisinin hatalı olduğunu ve bu hataları aslında ders aldığını ve bir daha yapmaması gerektiğinin de farkına varacağı bir sürece girmek üzere. Ve aslında şükretme noktasında bazı şeylerin, minnet duyma noktasında. Çünkü evliliği içinde yaşadığı olumlu şeyleri zorluklardan dolayı görememiş, keşfedememiş arkadaşlar. Sürekli zihin çalıştırmış, düşünmüş, kendi içinde bir mücadeleye girmiş. Arafta kaldığı süreç çok fazla olmuş. Hep kendi gözünün önünü kapatmış. Acaba ben bu yolu devam ettiremeyecek miyim şeklinde. Ama aranıza biraz zaman girdiyse, biraz ayrı kaldıysanız veya bir kırgınlık, bir dargınlık, bir soğukluk yaşadıysanız kendisi şu an bunun pişmanlığını yaşıyor arkadaşlar. Tekrardan biz ilişkimizi nasıl kurtarabiliriz? Bu evliliği nasıl kurtarabiliriz? Şeklinde düşüncelere girmiş ve kendisini iyileştirmesi gerektiğinin, daha pozitif bakması gerektiğini ve bu evlilikle ilgili daha güzel günler yaşayacağınızın, tekrardan eski şekilde samimiyetin, sevginin tekrardan iyileştirici özelliğiyle bir araya geleceğini düşünüyor enerji olarak. Evet, bir tövbe etme durumu var bu hatalardan dolayı, zorluklardan dolayı bir daha aynı hataları yapmayacağına dair, bir daha bu kaybetme noktasına ya da kırma noktasına gelmeyeceğine dair bazı şeylerin değerini anladığını ve bazı konularda pişmanlık duyduğunu da gösterir bize. Aşırı derecede bir özlem içeriyor olası gelecekte. Çok fazla özleyecek ve tekrardan sizinle beraber yuvasına geri dönmek, işte yuvasında beraber olmak, tekrardan eski samimiyeti ve sıcaklığı yakalamak isteyecek. Kalp çakrası çıkmış burada. Kalben bunu çok fazla istediğini ve kalben bunu çok fazla hissettiğini de bize söyler. Kendisinde değiştirmesi gereken yönlerinin olduğunun farkına varacağı bir süreç olacak arkadaşlar. Eğer kendisinde bazı konuları, bazı tavırlarını, bazı davranışlarını değiştirirse evliliğinde de her şeyin yoluna gireceğini düşünüyor. Ben de öyle olacağını da görüyorum açıkçası kartlardan arkadaşlar. Ne kadar da eril taraf benim gördüğüm kadarıyla, eğer beni dinleyen eril tarafsa bunu dişil taraf olarak da alabilirsiniz. Biliyorsunuz eril ve dişilin bir cinsiyeti yoktur. Dişil enerji daha böyle dişi, daha duygusal bir enerji, daha naif bir enerji olduğu için genelde biz kadın olan enerjilere dişil enerji, erkeklere eril enerji deriz. Ama burada daha böyle Erkeksi hissediyorum ben. Sanki giden tarafın erkek tarafı olduğunu hissediyorum. Ya da işte bu soğukluğu yaratan, kafa karışıklığı yaratan tarafın erkek olduğunu hissediyorum arkadaşlar. Siz ona göre alırsınız mesajları. Ben burada güzel bir iyileşme sürecine girileceğini düşünüyorum. Tekrardan eski aile düzenine geçileceğini görüyorum. Kalben artık bazı şeylerin toparlanmak üzere olduğunu görüyorum. Evet, kendisinin farkına varıp hatalarının farkına varan bir karşı taraf olduğunu görüyorum. Bu da bizim için gayet güzel bir şey. Ben şimdi diğer kartlarımdan da almak istiyorum açıkçası. <laughs> Biraz kısa ve öz bir açılım oldu. Şöyle diğer kartlarımdan da alalım. Rumilerden de alalım. Önümüzdeki süreçte neler olacağına dair. Ama güzel bir sonuç çıktı bence. Bazı yapılan hatalardan pişman olma, bir şeylerden geri dönme. <clears throat> İnsanlar bazen elindekinin kıymetini kaybetmeden anlayamıyorlar arkadaşlar. Ya da ne kadar sevildiklerini ya da ne kadar değer verildiğini ya da bir şeylerin ne kadar değerli olduğunu hep bir arayış içine girebiliyorlar. Ya da zorlukları, engelleri çok fazla büyütebiliyor insanlar. Bunu zaman zaman herkes yapıyor, hepimiz yapıyoruz ama biraz daha belki pozitif bakmak gerekiyor olabilir. Şöyle Rumilerden de alalım. Rumilerden de şöyle almak istiyorum. Bir evliliğinizle ilgili, bir karşı tarafla ilgili, sizinle ilgili, sen de ortak geleceğinizle ilgili. Hatta ikişer tane alayım. Karşı tarafla ilgili, sizinle ilgili, ortak geleceğinizle ilgili. Evet. Bir de melek kartlarından da almak istiyorum buraya. Sizlerin ne yapması gerektiğiyle ilgili mesajları da bize melek kartları versin. Meleklere soralım bu evlilikte karşı tarafa mesajın nedir diye. Karşı taraf için bir mesaj alalım. Sizler için, beni izleyenlerin ne yapması gerektiğine dair bir mesaj alalım. Bir de evliliğin olası geleceğiyle ilgili bir mesaj alalım.
Şunları şöyle alayım. Evet arkadaşlar, aşk kartlarından da çekmek istiyorum. Bakalım aşk kartlarının sizlere mesajı nedir arkadaşlar? Bir karşı taraftan size gelen bir mesaj olsun. Sizden eşinize, karşı tarafa giden bir mesaj olsun. Bir de ortak evliliğinizle ilgili bir mesaj olsun. Evet arkadaşlar. Şöyle açalım bakalım. Evet. Bu kadar mı? Rezone gelir kartlar. Bu kadar mı? Wow, süper. Süper. <laughs> Çok güzel geldi arkadaşlar. Şöyle koyayım. Görebiliyorsunuz değil mi? Sanırım şurasını görmüyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir baktığım zaman aslında karşı taraf büyük bir ihtimalle eril taraf diye <laughs> düşünüyorum karşı tarafı ama sizler tabii daha iyi bilirsiniz. Bir olayla alakalı, yani siz sanki bu evlilikte öyle bir şey yaşanmış ki birbirine karşı bir güven sıkıntısı, güven sorunu olmuş arkadaşlar. Yani sizin karşı tarafa güvenmediğinizi düşünüyor karşı taraf ve artık bu güven sorununu aşman gerektiğini söylüyor. Yani bu evliliğin tekrardan güven çerçevesinde tekrardan eski samimiyetine, sıcaklığına ulaşabilmesi için güven sorunun aşılması gerektiğini söyler aslında bize. Zaten baktığınız zaman aşk kartları da güven sorununu aş diye mesaj geldi bize karşı taraftan. Yani aşkınıza güvenmek, evliliğinize güvenmek, sadakatine güvenmek, bunun gibi bir sürü ya da yaptığı şeylerle ilgili, konuşmalarıyla ilgili, yaptıklarıyla alakalı arkasında durmak, güvenmekle alakalı olabilir. Bazı olayların sonuçlanması gerektiğini, artık bununla ilgili hasat zamanının geldiğini söyler aslında bize asaların dörtlüsü. Artık uyum zamanının geldiğini, ani bir kararla, keskin bir kararla artık bazı şeyleri toparlamak için karşı taraftan size güzel bir adım olacak arkadaşlar. Çünkü gerçekten baktığım zaman karşı tarafta evliliğin sizin kıymetinizi bilen, karşımıza ne kadar da maddi ya da manevi zorluklar, engeller de çıksa, üçüncü kişiler de çıkıp bizim evliliğimizi etkilemeye çalışsa da ben artık bunun üzerinden Bunun üstesinden gelmek istiyorum ve evliliğimi kurtarmak istiyorum. Evliliğimde sadece bana sıkıntı veren şey senin bana güvenmiyor olman. Artık bana karşı olan güven sorununu aşman gerektiğini düşünüyorum diyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Evet, ani ve keskin bir kararı olacak bazı konularda. Sizi gerçekten seven, gerçekten güzel bulan, gerçekten hayatına olumlu kattığınız şeyleri düşünen bir karşı taraf var. Kesinlikle artık bugüne kadar verdiğiniz emeklerin karşılığını almanız gerektiğini düşünen bir karşı taraf var. Sadece aranızda anladığım kadarıyla bir güven eksikliği var. Bu güven eksikliğinin de aşılması gerektiğini söyleyen, yani kendisine güven duyulmasını isteyen bir karşı taraf var arkadaşlar. Sizin tarafınıza baktığım zaman da ya hep böyle bir çatışma, zıtlaşma, bir yarışma, bir mücadele gibi bir durumunuz var karşı tarafa karşı, eşinize karşı. Hep sanki ya onunla alakalı, kendi karakteriyle alakalı ya da ailesiyle alakalı olabilir, çevresindeki insanlarla alakalı olabilir. Hep onunla böyle bir çatışma sürecinde olduğunuzu görüyorum bazı şeylerin. Belki bu ego savaşı olabilir kendi aranızda ya da birbirinize birbirinizi ispat etme gibi bir çabanız olabilir. Ama aslında burada da der ki dinarların üçlüsü. Yani aslında siz zihnen ve bedenen düzgün yeteneklere sahip insanlarsınız. Özgüven ve saygı çerçevesinde bazı şeyleri kazanabilirsiniz birbirinize karşı. Biraz daha gayret ve azimle bu çatışmaların üzerinden gelip kendinizde olan güven sorununu kaldırabilirsiniz, aşabilirsiniz der. Ve biraz daha bazı şeyleri zamana bırakmanız gerektiğini söyler. Aslında güven bile baktığınız zaman arkadaşlar zamanla kazanılan bir şey. Olaylar karşısında kazanılan bir şeydir güvende. Durup dururken kimse "A ben sana güveniyorum" diyemez kimse kimseye. Yaşanan bazı olaylar vardır. O olayların karşılığı olarak da tavırlara karşı, durumlara karşı, duruşlara karşı, sözlere karşı bir güven kazanılır. Çok güzel çıktı bence. Evlilik kartı çıktı arkadaşlar. Sizlerin evliliğinize aslında gerçekten de bağlı olduğunuz, artık mutlu günlerin gelmesini beklediğiniz, maddi ya da manevi ya da çevresel yaşadığınız olumsuzlukların artık hayatınızdan çıkmasını istediğiniz bazı şeyleri gerçekten de biraz daha azimle ve mücadeleyle zamanla atlatabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar.
Ben ortak kaderinize baktığım zaman da çok güzel kartlar çıktı. İnanın çok mutlu oldum şu an. <laughs> Şöyle baktığım zaman Rumi kartlarını ben çok severim. Çok derin kartlardır aslında. Kupaların onlusu geldi. Yani Rumi destesinde de kupaların onlusu evlilik kartıdır arkadaşlar. Evliliğinizin aslında sağlam temellerde olduğunu, çevresel faktörler veya maddiyatla alakalı ne kadar zorlanmalar ve sıkışmalar yaşasanız da bu evlilikte ya da çiftlerden bir tanesi hep böyle bir eksiklik duygusu içinde olsa, bir yetinememe duygusu içinde olsa bile aslında siz birken güzelsiniz. Yani beraberken kendi yuvanızda beraber bu işin üstesinden kalkmaya çalıştığınızda güzelsiniz. Tek başınıza birbirinizle çatışmak değil, aslında bir olup çevresel faktörlerle mücadele etmeniz gerektiğini söyler. Çünkü bu tarafa baktığım zaman, sizin tarafınıza baktığım zaman sizin hep karşıyla böyle bir çatışma halinde olduğunuzu görüyorum. Bu çatışma kendi içinizde de olabilir arkadaşlar. Karşı tarafa karşı çünkü bir güven sorununuz var, bir güven eksikliğiniz var. Bununla ilgili de kendinizle de bir çatışıyor olabilirsiniz. Ama bunu zamanla atlatmanız gerekiyor. Kesinlikle bu evliliği gerçekten de sağlamlaştırmak için bunu aşmanız gerekiyor. Bazı şeyleri gerçekten zamana bırakmanız gerekiyor. Ve burada gerçekten de karşı taraftan size duygusal bir teklif geleceğini de söyler bize kupaların süvarisi. Ben şöyle üzerlerindeki yazıları da... Pardon arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, videom bölündü. <laughs> Telefon geldi, kusura bakmayın. Şimdi tekrar ortak olası geleceğinize şöyle bir baktığım zaman karşı taraftan gerçekten size duygusal güzel bir teklif gelebilir. Beraber bir güzel bir zaman geçireceğiniz güzel bir teklif alabilirsiniz. Onu da size söylemek istiyorum. Evliliğinizde aslında birbirinize karşı olan ilişkinizde ciddi anlamda bir tutkunun olduğunu da burada görüyorum arkadaşlar. Bize aşk kartlarından gelen mesaj: tutku enerjisini ilişkinde yükseltmenin tam zamanı. Rutinden çık, değişime cesaret et. O seni istiyor, sen de onu. Cinselliğinle onu büyüle. Yin yang tütsüsü yak, pardon. Kırmızı giy, kırmızı ruj sür. Tatlı dilli ol, şikayet etme. İltifat et, ne olursa kabule geç. Onu güldür diye güzel de bir mesajımız geldi arkadaşlar. Meleğimizden de çok güzel bir kartımız geldi. Coşkuyla atla kartı. Coşkuyla atla, gerisi gelecek diyor. Biraz daha güvenle, biraz daha samimiyet ve özgüvenle güzel şeyler olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Onun için biraz daha pozitifte ve olumlu da kalmak gerekiyor. Belki de en önemlisi gerçekten de Evet arkadaşlar, bence biraz daha güven sorunu aşmak için bazı şeylerin zamana ihtiyacı olabilir ama burada aslında çok açık ve net söyler ki karşılıklı birbirine karşı duyulan sevgi, özlem var. Ne kadar sorunlar, sıkıntılar olsa da bazı şeyleri aslında halledebileceğinizi, birbirinize inanmanız gerektiğinde bize mesajlarını verir kartlarımız. Aldık, kabul ettik diyelim. Sizlere sıkıntılı, sorunlu olan evlilikler yaşayan arkadaşlarıma şifa olmasını diliyorum. Angel's Tarot Instagram hesabımı takip ederseniz çok mutlu olurum. YouTube'dan da eğer videolarımı beğeniyorsanız, abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Özel açılımlarınız için Instagram DM'den bana ulaşabilirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın diyorum arkadaşlar.